Türkiye'nin enerji filosuna katılan yeni sondaj gemilerinden ilki Mavi Vatan'a ulaştı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, geminin Mersin Taşucu'na demirlediğini ve Akdeniz'deki operasyonlarda aktif görev alacağını açıkladı. Detaylarına bakalım.
Enerji filosunu güçlendirme hedefiyle inşa edilen iki sondaj gemilerinden biri Türkiye'ye ulaştı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamada geminin Mersin'e ulaştığını duyurdu. Filomuza kattığımız iki yeni sondaj gemimizden ilki Mersin Taşucu'na ulaştı. 12.000 metreye kadar sondaj yapabilme kabiliyetine sahip 7. nesil ultra derin deniz sondaj gemimiz Akdeniz'deki operasyonlarımızda görev yapacak. 2024 yılında Güney Kore'de inşa edilen ve 7. nesil ultra derin deniz sondaj gemisi olarak sınıflandırılan yeni gemi 12.000 metreye kadar sondaj yapabilme kapasitesine sahip. 228 metre uzunluğunda 42 metre genişliğindeki dev gemi, helikopter pisti ve 200 personele yaşam alanı sunan altyapısıyla dikkat çekiyor. Bakan Bayraktar yıl sonuna kadar ikinci geminin de Türkiye'ye ulaşacağını ve böylece Türkiye'nin dünyanın en büyük dördüncü derin deniz sondaj filosuna sahip ülke konumuna yükseleceğini vurguladı. Bu büyük hamle enerjide tam bağımsızlık hedefimize bir adım daha yaklaştığımızın güçlü bir göstergesi. Mavi Vatan'da kararlılıkla yolumuza devam ediyoruz dedi. Yeni gemilerin katılımıyla Türkiye daha önce sahip olduğu 4 derin deniz sondaj gemisine ikisini daha ekleyerek filosunu 6'ya çıkardı. Mevcut sondaj gemileri özellikle Karadeniz'deki Sakarya gaz sahasında aktif olarak görev yaparken, Somali'deki ilk kıtalar arası görevini tamamlayarak yurda dönen Oruç Reis sismik araştırma gemisi Filyos'taki yeni görevine hazırlanıyor. Öte yandan Barbaros Hayrettin Paşa sismik araştırma gemisi Karadeniz'de çalışmalarını sürdürüyor. Türkiye'nin enerji filosunda ayrıca 11 destek gemisi, bir inşaat gemisi ve bir yüzer üretim platformu da yer alıyor.